BMW X5 montajımız tamamlandı. 8 silindirli BMW X5 aracımızda şimdi ayar zamanı, ayarlarını yapıyoruz. 4.8 motor BMW X5 aracımızın montajı tamamlandı. V8 motor aracımızda Lovato taktık arkadaşlar. Lovato sıralı otogaz sistemi montajı yapıldı. Ve şimdi ayarları tamamlanıyor. Az sonra performans testiyle aracı test edeceğiz. BMW X5'in arkasını görüyorsunuz. Arkada arkadaşlar büyük bir simit tank kullandık. 55 litre simit tank kullanıldı ve artık aracımız teste hazır. Bismillah diyerek testimize başladık. Arkadaşlar aracımız 0 kilometre fiyatı 500 bin lira olan BMW X5 arkadaşlar. 8 silindirli 4.8 motor. Valvetronik motorlu aracımızın montajı tamamlandı. Testini servis müdürümüz Soner Bey ile beraber yapıyoruz. Soner, nasıl durum?
Durum güzel. Şimdi büyük motor olunca daha da güzel.
Çok keyifli değil mi kullanması arabanın?
Tabii büyük motor.
Aa, yani pedala basmaya gelmiyor bu arada araba.
Yok.
Doğru mu?
Çok böyle acayip böyle pedala basınca değişik bir his veriyor.
Farklı bir araba. Değil mi?
Demek ki büyük motor kullananlar vazgeçememelerinin sebebi bu. Çünkü çok etkileyici oluyor.
Yani hakikaten bu arabanın gücünü böyle pedala bastığın zaman anlıyorsun yani. Diyorsun ki bu araba çok güçlü bir araba. Tabii valvetronik özelliği olması bizim için değil mi? Önemli bir özellik otogaz açısından.
Tabii. Tabii.
Niye önemli?
Burada yine aynı şekilde emişsiz bir manifold dediğimiz, yani emiş yok bu arabada. Bazı durumlarda emişi kesiyor. MAP dediğimiz olay oluşmuyor. MAP oluşmadığı zaman da bunu desteklenmiş sistem olmak zorunda.
Evet, bizim gaz sistemlerimiz genel itibariyle emişle çalışan, yani MAP okumasıyla çalışan sistemler. Emişsiz çalışan bir sistem takmak zorundayız bir kere montajda, değil mi?
Doğru.
Dikkat etmemiz gereken birinci konu bu. İkinci konu da ayar yaparken bu özelliği dikkate almamız lazım.
Doğru. Bu da çok önemli bizim için.
Evet. Bu araba gerçekten benzinden de çok iyi gidiyor. Şu anda gazdan gidiyoruz bu arada. Nasıl durum?
Çok iyi, yol yetmiyor bunun şu an.
Aynen, yol yetmiyor. İstanbul trafiğinde gereksiz bence. Hiç böyle bir arabaya kullanmaya bence ne lüzum var yani. <laughs> Zaten gidemiyorsun.
Çok büyük. Çok büyük, çok kuvvetli motor.
Yani İstanbul trafiğinde Soner bir motorla gitmekle şu anda bindiğimiz 4.8 motorla gitmek arasında bence hiçbir fark yok. Var mı?
Bence yok. Ya sen çok
İkisinden de gidemiyorsun zaten. <laughs>
ama yine de gücü hissediyorsun. Bir tek fark o.
Hakikaten çok güçlü bir araba. Beğendik arabayı.
Peki biz Lovato taktık bu araca.
Evet.
Lovato, niye Lovato taktık? Niye Lavato'yu tercih ettik bu araçta?
Lavato'yu tercih etmemin sebebi zaten bütün en büyük sebebi yine Valvetronic olması. O Valvetronic, o emişsiz çalışabilme özelliğini de Lavato'da onun programı var özel ona göre. Ondan dolayı
Valvetronic motorlarda Lovato çok başarılı. Ben bunu hani taktığımız için, bu ürünün bayisi olduğumuz için söylemiyorum. Genelde de
hatta o BMW 5, BMW 520 dediğimiz seride de var. O 4 silindirli olanlarda da aynı şekilde.
evet.
Onları da aynı şekilde kullanıyoruz. Bunların bazılarında çıkıyor bu motor. Bazılarında normal düz çıkıyor.
Bizim serviste çok BMW montajı söküp başka yerde takılmış, çok söküp takmışlığımız var. Bunun sebebi montajı yapan servis arabanın Valvetronic olduğunu bilmiyor. Bu kısmını kaçırıyor. Dolayısıyla elindeki ürün neyse Valvetronic'e uygun veya değil. Onun montajını yapıyor. Tabii ilk başlarda sorun çıkmıyor değil mi?
Yok, başlarda ayarda mayarda bir şey çıkmıyor da sonra müşteri artık harita yer değiştirmeye başladığı zaman problemler başlıyor.
Aynen. Aynen. Haritayı oluşturamıyor. Doğru haritayı oluşturamıyor. Hop.
Oo, çok iyi. <laughs> Rampa yukarı frene basıyorsun.
Yani müthiş, müthiş bir araba. Aynen öyle. Tam uzun yol arabası aslında.
Oo, çok keyifli.
Değil mi? Uzun yol çok keyiflidir tahmin ediyorum.
Rampa yukarı frene bastığına göre otobanda düşünemiyorum bunu.
Aynen. Montajımız ne kadar sürdü?
Yani 8 silindir olduğu için bunu aşağı yukarı bir güne alıyoruz.
Yani dün aldık, bugün montajını tamamladık, teslim ediyoruz.
Doğrudur.
Bu araçlarda biz tabii özellikle testlerini biraz uzun yapıyoruz arkadaşlar. Gözümüzden kaçan bir durum varsa eğer bunu yakalamak açısından uzun bir test aşaması var, yol testi. Bizim servisimizde Soner Bey, hani bu yol testi konusunda özel bir ilgi alaka var değil mi? Doğru mu?
Daha farklı artık LPG işi daha amatör yapılıyordu. Şimdi artık biraz daha profesyonelliğe çıkarttık. En azından daha sorunsuz müşteriye teslim etmek istiyoruz.
Yol testinde her şey meydana çıkıyor. Yani iyi araba, kötü araba, giden araba hepsini görebiliyoruz.
Tabii görüyorsun. Bir de artık bir müddetten sonra da yol testine çıka çıka her arabanın ortalama performansını biliyoruz aşağı yukarı.
Peki biz PC'ye bağlanıp da laptopa bağlanıp da yolda çıktığımız oluyor mu hiç?
Oluyor. Bazı araçlarda gerek oluyor.
Niye?
Bazı özellikle turbo araçlarda ara devrelerde ara harita oluşturmamız gerekiyor.
Evet.
Onunla ilgili de bazen çıkmak zorunda kalıyoruz. Çünkü dükkanda yaptığımız ayar yeterli kalmıyor.
Bazen evet, yani stabil ayar bizi tatmin etmeyebiliyor. Bu noktada testi yapan arkadaşımızın buradaki tavrı çok önemli. Testi bazen ben yapıyorum, bazen Soner Bey, bazen Sabri Bey yapıyor serviste. Testi yapan kişinin oradaki algılaması, hani pedal tepkilerini algılaması çok önemli. Çünkü buradaki ana hedef arkadaşlar aracın benzin gibi gidiyor olması. Birebir, yani hem kalkış, gidiş, rampa çıkış, son süratlenme, hızlanma, bütün bu açılardan aracın benzinden farksız bir performans sergilemesi emin olun çok önemli.
Çünkü bu performansı sergilemezse arkadaşlar başta motorla ilgili sorunlar olmak üzere başka problemlere sebep olabiliyor.
Şu an maşallah var.
Artık yarı yarıya tasarruf edecektir bu araba. Çok rahat bir şekilde.
Büyük motorlarda tasarruf oranı çok çok iyi oluyor.
Daha da yüksek oluyor değil mi?
Aynen.
O zaman biz testimizi burada tamamlayacağız. Az sonra değerli müşterimize kazançlı ve keyifli sürüşler diliyoruz. Buradan herkesi de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Herkese iyi günler arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. Kolay gelsin.